Mutlu etti. Çünkü o kadife sesinle şarkılarına hakkını veriyorsun.
Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Yok. Devam ediyoruz. Biraz kendimizi toparlamamız lazım. Bu alttan sonra böyle neşeli bir şey yapma şansınız var mı?
Evet arkadaşlar, 2-4 açabilir miyiz oradan?
Evet.
Biraz ortamı şöyle biraz, evet.
Ekran başındaki herkes hazır olsun. Ayağa kalkalım. Oynamaya hazır mıyız?
Evet, 2-4.
Evet.
Soldan bir ses verelim şöyle.
Oradakiler burada da olsun. Evet.
Evet, aynen değil mi?
Evet. Haydi bakalım.
Ni bače o me portokale, ni bače o me portokale, kubulo zino caksore kale, kubulo zino caksore kale. Dil moj nona dil, dil se kush po vjene, po na vjene bekimi zemena i ben. Dil moj nona dil, dil se kush po vjene, po na vjen hamdoi zemena i ben. Ni bače o me rustë zije, ni bače o me rustë zije, kubulo zino sa të hije, kubulo zino sa të hije. Dil moj nona dil, dil se kush po vjene, po na vjen zemena i ben. Dil moj nona dil, dil se kush po vjene, po na vjen hamdoi zemena i ben.
Teşekkürler.
Harika, harikasın. Vallahi ben bu şarkıları unutmuşum. Nerede hatırladın sen bunları? Nereden biliyorsun? Bir de kendimi Arnavut'um diyorum.
Nasıl biliyorsun? Aşk olsun yani, aşk olsun ya.
Gerçekten bu o kadar uzun yıllar oldu ki dinlemeyeli.
Ya daha çok şarkı vardı yani şu an onlar aklıma geldi.
Hayır, bir de sen orada diyorsun, ben diyorum ki